Ah, Hüseyin, getirdin mi elbiseleri? Ay sağ olasın ya. Ay her şey üst üste geldi. Bütün aksilikler üst üste bugün yani. İlk dergi röportajım ve benim Metin Hanım ortada yok. Düşünebiliyor musun? Delireceğim yani. Üstelik de konsept çekim.
Evet.
Ya Hüseyin, sen boş musun bugün?
Bir işim yok, oturuyordum dükkanda.
Ya sen servis versene bana bugün.
Ne vereyim?
Yok ya öyle bir şey ver değil yani. Yardımcı olur musun bana bugün? Yani burada çekimde benim yanımda olur musun?
Olur, yapabilirsek olur abla ya.
Sen koçumsun benim, aslanımsın benim ya. Al. Şimdi şunları asacağız güzel bir yere, ütüsü bozulmadan. Oh bak heyecandan nasılım biliyor musun? Acıktım yani. Heyecandan, stresten karnım acıktı. Bir şeyler yiyelim, otur şöyle yayılalım. Güzel güzel karnımızı doyuralım, sonra işe başlarız. Sen onları koy şöyle buruşmasın. Bakar mısınız canım?
Buyurun.
Ya biz menüyle falan uğraşmayalım da böyle çabucacık ne yiyebiliriz?
Spesiyallerimiz...
Spesiyallerimize çok gerek yok, girmeyelim onlara. Biz daha böyle bir şey istiyoruz, böyle sinek bir şeyler olsun.
Hı, tamam. O zaman Buga Base, Black Risotto Calamari ya da Flamignon olabilir.
Ha bak güzel, file mignon güzel de ben tavuk yemiyorum yalnız.
Flamignon kırmızı etle yapılıyor hanımefendi.
Düsseldorf'ta tavuklu oluyordu o. Neyse siz demek ki daha değişik. Risotto dediniz değil mi siz?
Evet, Black Risotto de la Calamari.
Tamam. Kalamar, demek ki kalamar var onun içinde. Evet. Güzel. Biz ondan alalım o zaman iki tane.
Tamam. İçecek ne alırdınız?
Su.
Su, tamam.
Tamam sağ ol. Kalamar seversin değil mi Hüseyin?
Çanakkale'liyiz ya biz. Kalamar bizde çerez gibi yenir abla.
Oh ne güzel diyorsun, çıtır çıtır. Tamam hadi bakalım. Bir de burada yiyelim nasılmış görelim.
Bu ne?
İşte kalamarlı bilek risotto.
Kalamarlar nerede?
<laughs> İçinde
Kamyon devrildi ya, nasıl şey bu?
tadı güzel aslında.
Abla bu siyah şey ne?
İşte kalamarın mürekkebi herhalde.
Yiyorsunuz mu onu?
Yeniyor.
Olur mu ya? Hayvan kaçarken korkudan patlatıyor onu. Yenir mi o?
Hadi ye ye.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Firuzan Hanım. Merhaba. Kusura bakmayın geç kaldım. Malum İstanbul trafiği biliyorsunuz. İstiyorsanız önce röportajı yapalım, sonra çekime geçeriz.
Tabii tabii. Ya, Jale'ydi değil mi?
Evet, evet.
Hoş geldiniz. Hüseyin'cim sen şöyle biraz kenara istersen. Jale Hanım otursun oraya.
İstanbul'da gece bar programı denilince akla siz geliyorsunuz. Üstelik henüz albümünüz yok ama albümü olan sanatçılardan çok daha fazla çalışıyorsunuz. Yani bunun sırrı ne acaba?
Valla Sezen Aksu da Yengeç Burcu biliyorsunuz. Duygusal insanlar oluyoruz. Duygu yüklü, duygu ağırlıklı, komple. Bir de tabii natürellik çok önemli. Ne bileyim yani olduğum gibi seyirciye de geçiyor tabii, bu yansıyor. Popüler şarkılar tercih ediyorum genellikle repertuarımda. Sahnem iyidir yani, evet öyle söylerler. Valla albüm inşallah çok yakında bomba gibi geliyor. Yıldız'dan şarkı aldık, Yıldız Tilbe'den iki beste aldık. İşte kendi bestelerim var falan yani.
Sözler de size mi ait?
Sözlerde bazı sözler bana ait, evet. Yeni bir sevgili buldum. Senden daha vefalı. Boğaz bebek geziyoruz, yeni adamım çok farklı. Senin gibi üzmüyor, arabası deri kaplı. İkide bir terk etmiyor, ah bu çocuk çok farklı. Sonra şey giriyor. Tatlı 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 benim adamım çok farklı. Bu yazı biz evleniriz, falcılar çok haklı. Burası daha güzel. Tatlı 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 benim adamım çok farklı. Balayına Maldiv'deyiz, manşetler çok haklı. Burada size gönderme manşetler diyerek size şey yaptık böyle.
Biz Oloskop dergisi olarak röportaj yaptığımız sanatçıların bir de çalışma arkadaşlarıyla da röportaj yapıyoruz. Yani izin varsa tabii.
Ha tabii tabii buyurun.
Firuzan'ın en sevdiği şey?
Siyah kalamar.
Çok kızdığı bir şey?
Elbise yırtılması.
Firuzan'ı bir cümleyle anlatsanız nasıl tarif edersiniz?
Yani tersi pis. Ama aslında iyi bir insan yani, iyi bir abla.
<laughs> Peki, çekime geçelim o zaman, buyurun.
Tabii.
Ver fanı. Ver fanı.
Bir saniye, bir saniye.
Şöyle biraz daha feminen bir yengeç kadını alabilir miyiz? Harika, biraz daha seksi. Biraz daha. Bir daha. Ne yapıyorsun kardeşim?
Terledi be ya, terini alıyorum.
Tamam, bir müsaade et. Tamam, evet, devam ediyoruz. Düşmeyin, güzel. İşte bu, harika. Şimdi alttayız. Çıkartalım dişleri. Evet, evet. Ne yapıyorsun?
Heyecanını alır be ya. İstim bir kadeh açılacak.
Bir müsaade edersen çekim yapalım ha.
Şu anda konsantrem bozuluyor çünkü, evet.
Evet, biraz daha dişi, daha seksi. Aç oğlum. İşte bu. Daha dişi, daha feminen. Evet, buradan. Harika.
Firuzan abla, boğanın kuyruğunu takmayacak mı, veren mi?
Vallahi bilmiyorum, isteniyorsa.
Yok yok, gerek yok.
Gerek yoksa tamam. Ben hazırım.
Yere doğru bakışlar. Evet, evet, evet.
Çok güzel. Güzel.
Çok kofti. Böyle olmaz boğa be ya. Böyle boğa mı olur? Boğa böyle yapar mı? Bağlıyken karşısına hareket yaparsan kopartısı gebertir valla.
Hüseyin tamam, konsantre olamıyorum. Tamam Hüseyin.
Tamam, yan dönelim şimdi. Evet, sonra kızgın bir bakış alalım. Ve ağzımızı açıyoruz. Tamam mı? Evet.
Allah Allah ya.
Evet.
Ya yan dönüp ağzını mı açacak? Öyle boğa mı olur? Sana eğlence çıktı ha Şipşak Ali. Öyle boğa mı var yani? Yan dönecek ağzını açacak boğa. Su mu içiyor yalaktan? Nasıl olacak öyle ya? Orijinaliyle alakası yok. Allah belamı versin bak burada.
Ya bir sus.
Kepaze ediyorsun sen, oyuncak ettin kadını ya. Saatlerdir terletiyorsun. Yengeçli kofte oldu. Senden ötürü aceleye götürüyorsun, öyle yengeç mi olur? Abla bak ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Böyle yengeç piyade gibi ne öyle yengeç? Yengeç kıçını gömer kuma. İşte bir hareket yaparsan böyle böyle şekillenir. Geri geri atar kendini, gömer kendini. Olmuyor. Olmuyor. Senden ötürü acele ettiriyorsun. Boğamış böyle boğa yan dönecekmiş de ağzını açacakmış. Oldu, erotik film çekiyorsun bu hala.
Bana bak Mante. Sabrım taşıyor, ona göre geç yerine buradan, beni delirtme şimdi burada.
İşte bu.